Skill atamıyor ki oğlum.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Önemli değil.
Aman oğlum, bunların skill eğimler yanıyordur şu an. Ben kek gibi avlarlar ama. Onları sikeyim.
Klasikle koşuyordum ne güzel.
Hadi çatışmaya girmem lazım.
Savaş.
Ben buradan kaçarım hayır. Kesin biri geliyor buradan amına koyayım. Kovalamadım. Ya Emre.
Abi arkadan da Ercan sıkıyor.
Tam vurdum abi seni.
Yok, kesin biri çıkıyor oradan.
Kodumun Trabzonlusu.
Bittin sen.
E benim ama.
Ercan'ın eğime çıkılmıyor ya.
Ercan DM'de affetmiyor ya. Ama Ranked'da map'i inletiyor.
Ha, CTRL'e basmasından anlamalıydım kim olduğunu ama.
Ucube.
Ya Ercan siktir git, öyle bir şey mi var amına koyayım ya?
Bıçaklı çıktım ama.
Sal da yürüyeyim amına kodum eşeği.
Battan niye çaldın?
Ya, yeter.
Benim niye 60 pingim var?
61 mi?
Zayıf.
Ya 117.
Ya mı dedin?
Sal.
Efe niye kayıyor?
Pingi varmış.
Pingim var çünkü ya.
Hakladım.
Emre gerçekten mi kanka ya?
Oğlum benim niye pingim var? Şimdi sikiverim ha.
Niye kaçıyor? Battan gel Efe. Battan. Arkandayım Battan ya gelse.
Yettin artık.
Amına kodumun Emre'si vurdu.
Ya bir canım vardı.
Öl. Sen de.
Ercan ta babanın amına koyayım güzel kardeşim ben seni.
80.
Ananı mouse'unu sikerim şimdi. Oyunu da pingini de var ya.
Ama var ya bir HS'de atıyorum, bu maçı YouTube'a atacağım. Bir HS'ler atıyorum. Aklınız almaz yani.
Tam kafadaydı cross ya.
Bak pinge bak, anasını ızdırabını siktimin oyununu.
Ucube.
Otur Emre. Tamam.
Battan abiye var ya. Dönemedim dönemedim.
Amatör. Üçü gitti.
Ah be. Hep de 30 canlıyken Ercan'ın karşısına çıkıyorum ya. Şansıma tüküreyim. Ah ligde nasıl HS atamadıysam hak ettim yani.
Çok geç.
146 ne falan.
Bak bir de shift'e basıyor orada.
Vurmadım, vurmayacağım, vurmayacağım. Değiş tokuş. <laughs>
İyi uykular.
Taradım direkt de o yemedi.
O CTRL'ye biraz daha bassana.
Basayım dostum. Bo Ercan'a basılmıyor dostum.
107. Mermi bitti al.
Arkadan vurdu. Arkadan vurdu, gelsin paralar. <laughs> Ya Ercan son anda kurtardı Battal abi.
10 öldürme kaldı.
Vatan. Vatan. Abi niye konuşmuyorsun abi?
Ya nasıl sıkıyorum ben ya öyle.
Sesin gelmiyor abi o zaman. Şu an cızırtılı geldi.
Geliyor mu şu an?
Evet şimdi geliyor. Ben de adam vurmuyorum.
Aa, 90 yemiş.
61 canım var. Canı alın çabuk.
<laughs> 61 canım varsa hemen canım bul oradan bir yerden.
Emre'ye öldüm 61 canım varken.
Ha, her şey ayarlı.
Volkan Konak'a dikkat edin abi.
Ben de konuşuyorum sabahtan beri. Aman aman ya.
Ya yine mi? Hep içine doğuyor zaten hep.
İşte doğurtacağım birazdan abi.
Ya o nasıl bir dönüş oğlum? Ne yapıyorsun sen ya? Git git.
Bir dakika kaldı.
Bir sens oynuyorum ya abi şu an. Felaket iyi dönebiliyorum.
Ya döndün de öyle bir vuruş yok ama. Oo.
Ey Vatan.
5 öldürme kaldı.
Ya bir dur Ercan ama iki kişi ayıp fate atıyor gülüyorsun oraya.
120.
Oğlum herkes sıkarak çıkıyor XANTARES gibi. Ben anlamadım ama.
Aa yedi kafaya.
Havadaydım Ercan. Nelik yapıyorsun?
Emre sikeceğim belanı şimdi.
Son 30 saniye.
Emre video çıkartmaya çalışıyor oğlum.
Abi
Kartamaz abi.
Ya,
Top break Emre.
Aa görmedim lan seni.
Battal abi beni bitirdin.
Ama dedi. Ultim var dedi.
Son 10 saniye.
Bayılıyorsunuz arkadan sıkmaya.
ya amına koyayım ben senin.
Abo.
37 37.
Neyse.